Selamlar sevgiler benim mükemmel arkadaşlarım. Net arttıran taktiklerin yeni videosuyla karşınızdayım. Peki net arttıran taktiklerde bu hafta neyden bahsedeceğiz? Deneme analizinden. Mükemmel bir deneme analizi yapmak, her soruya teker teker bakmak, sizi zorlayan soruların üstüne odaklanmak, çözümlerine ulaşmak netlerinizi bir anda yukarıya sıçratabilir. Peki nasıl? Buyurun gelin anlatıyorum. Ha bir dakika. Önce kanala abone olun. Beğenin, bildirimleri açın ki tercih döneminde biliyorsunuz yardımcı olacağım. Bana ihtiyacın olacak o dönemde. Ben de videoya başlıyorum. Şimdi net arttıran taktiklerin bu haftaki konusu deneme analizi. Peki mükemmel bir deneme analizi nasıl olacak? Tabii ki mükemmel bir deneme analizi sizin kadar mükemmel insanlar sayesinde olacak. Her şeyden önce branş denemesi çözerken kendinizi süreyle sınamalısınız. Süreniz kaç dakika olacak? Bunu önceden belirlemek zorundasınız. Deneme kırk soruyu kaç dakikada gördüğünüz ve bitirdiğiniz üzerine şekillenmez. Kaç dakikada kırk soruyu yetiştirdiğiniz üzerine şekillenir. O yüzden sınavdaki o süre dağılımını sağlıklı yaptıktan sonra Türkçe'de elli, matematikte yetmiş, kalan dakikalarda kalan branşlara dağılacak şekilde denemeyi planladıktan sonra Türkçe denemesi ya da matematik denemesini elli dakika ve yetmiş dakikaya sınırlandırmak zorundasınız. Bunu yaptığınızda eğer siz yetmiş dakikada matematiğin tamamını göremiyorsanız bile denemeyi bırakın. elli dakikada Türkçenin tamamını göremiyorsanız bile denemeyi bırakın. Neden? Çünkü hem yetiştirme telaşıyla heyecan yapacaksınız, hem sınav anındaki o simülasyonu gerçekçi ve doğru yapacaksınız. Adrenaliniz tavan yapacak, sorular bir türlü yetişmeyecek, dakika yetişmeyecek, süre yetişmeyecek, kaos kargaşa derken dikkat hatası yapacaksınız. Böylelikle biz de size en çok eleyen, size zaman kaybettiren soruları bulabileceğiz. Peki sonrasında ne yapacağız? Bana zaman kaybettiren sorular varsa eğer bir branş denemesinde onları öncelikle işaretlerim. Ben neden o soruyu da zaman kaybediyorum da neden o soruyla inatlaşıyorum? Şimdi bir kere inatlaştığınız bir soru varsa çözemiyorsanız süreye oynadığınız için onu atlayın. Çünkü süreye oynuyorsunuz. Süreye ihtiyacınız var. Süreyle branş denemesini yetiştirmek zorundasınız. Çünkü sizi sınav süreyle sınıyor. Başka bir yolu yok. Süreyi en verimli kullanan T Y T'yi kazanır, A Y T'yi kazanır. Bunu unutmayın. Özellikle T Y T için söylüyorum. Bundan dolayı inatlaştığınız soruları bir atlayın. Ama neden inatlaşıyorsunuz? Kolay mı soru? Belki hiç soru bankalarınızda ve denemelerinizde kolay soru çözmediniz. O yüzden soru kolay olduğu için inanamıyorsunuz onun o kadar basit ve kolay çözüleceğine. Eksiğinizi bulduk. Gidin kolay soru çözün. Kolay branş denemesi çözün. Diyelim ki soruyu anlayamıyorsunuz. Soru çok karmaşık bir yapıda kurulu. Bir türlü Türkçesini kavrayamıyorsunuz. Neden?
Çünkü yeterli cümlede anlam, sözcükte anlam konularını oturtmadınız. Yeterli kitap okumadınız ve paragraftaki bütünlüğü sağlayamıyorsunuz da ondan. O zaman o soru için bir daha metin okuması yapın. Ya da hocanıza sorun. Uzun paragraf sorularında okurken paragrafın ortasında sıkıldınız. Soruyu yürütemediniz. Dikkat hatası yaptınız. Gözleriniz bulanık gördü. Hangisidir sorusunu hangisi değildir diye okudunuz. Ve cümlede karışıklık oldu, yanlış yaptınız. Dikkat hatasını yenebilmek için uzun uzun paragraf soruları en iyi ALES'te var. Gidin ALES'e çözün. İşte sağlıklı bir deneme analizi yaptığınız zaman her soruya eğildiğinizde, her soruyu tek tek incelediğinizde, yanlışlarınıza ve boşlarınıza baktığınızda her birinin çözümünü de belli bir noktada hedef göstererek bulabiliyorsunuz. O yüzden madde madde şimdi sıralayacak olursak deneme analizi yapmanın ilk aşamaları şunlar. Öncelikle kendinizi süreyle sınırlandırın. Süreyle sınırlandırdıktan sonra ikinci aşama olarak yanlışlarınızı ve boşlarınıza tekrar dönüp bakın. Deneme bittikten sonra. Hala çözemediğiniz bir soru varsa, yani süreden kaynaklı değil ama sorudan kaynaklı bir şey varsa konu eksiğiniz vardır. Gidin o konulara üstünkörü bir on on beş dakika tekrar göz geçirin. Sonra deneme içerisinde sizi en çok zorlayan soruları işaretleyin. Neden zorluyor? Ve onu öğretmeninize sorun. Çünkü o soruyu çözmeden bir sonraki denemeyi çözerseniz onu yanlış pekiştirebilirsiniz. Ya da aynı soruyu çözemeyeceğiniz için o denemede de soru kaçırabilirsiniz. Yanlışlarınıza ve sizi zorlayan sorulara bu şekilde bakın. Sonra en çok süre harcadığınız soruya odaklanın. Neden ben bu soruda bu kadar süre harcadım? Neden bu soru benim için bu kadar zaman kaybı oldu? Bunun iki cevabı var. Birincisi, soru çok kolaydı ve gerçekten o kadar basit çıkacağına inanmadığınız için yorum kattınız. Yorum kattığınız için de hata yaptınız. Soruyla inatlaştınız. Hayır, bu kadar kolay olmamalı dediniz ama aslında o kadar kolaydı. İkincisi de soru gerçekten çok zordu çünkü sınav sizi sınayan ve size zaman kaybettirmek üzerine kurgulanan bir sınavdı. Ve o soruda onuncu soruda falandı. Sizi oyalamak için tam sınavın orta yerine konulmuş bir soruydu ve siz gereksiz kibir ve gurur yaparak o soruyu atlamadınız. Kalan otuz soruyu heba ettiniz. Bu da ikincisi. O yüzden son maddemize bağlı olarak bu iki maddeyi yapmayın. Yani soru kolay olabilir. Çözdüyseniz işaretleyin ve geçin. Emin değilseniz işaretlemeyin, geçin. Ama geçin o soruyu. İkincisi de çözemediğiniz soruyla inatlaşmayın arkadaşlar. otuz dokuz matematik ya da Türkçe yapsanız kimse size niye kırk yapmadın demez. Bunu bir kenara bırakın artık yani. Bu gururu, kibri bir kenara bırakın yani. yüz T Y T açtığınız zaman hedefinize ulaşıyorsunuz zaten. Tamam mı o zaman? Yani yüz yirmide yüz on sekiz yapınca kimse sana niye yüz on sekiz yaptın mı diyecek. Kendine gel. Yapma böyle şeyler. Kibrine ve gururuna yenik düşme. Bunları yaparsan netlerin zımba gibi olacaktır. Emin ol. Abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Hoşça kal.